Evet arkadaşlar, şu anda Sabiha Gökçen Metro İstasyonu şantiyesinde incelemelerde bulunuyoruz. Ülkemizde ve hükümetimizin demiryoluna verdiği önemin bir nişanesi için bugün buradayız. Hızlı demiryolları hatlarındaki hummalı çalışmalar yanında şehir içi metrolardaki çalışmalarımızı yerinde inceliyoruz. Bulunduğumuz bölge Sabiha Gökçen Havalimanı, Pendik Tavşantepe metro istasyonundan başlayıp Sabiha Gökçen Havalimanı'nda sona eren 7,5 kilometrelik şehir içi metro hattının şantiyesinde incelemelerde bulunuyoruz. Pendik Tavşantepe Sabiha Gökçen Havalimanı arasındaki metro hattında 4 tane istasyonumuz var. İnşallah çalışmaların 2021 yılı sonuna doğru hizmete almayı ve yolcu taşımayı hedefliyoruz. Çalışmalarımız bu doğrultuda devam ediyor. Biliyorsunuz Pendik Tavşantepe istasyonu Kadıköy Kartal metro hattının bir parçası. Kadıköy'den binen bir vatandaşımız aktarmasız olarak Sabiha Gökçen Havalimanı'na kadar gelecek. Bunun devamında Pendik Marmaray istasyonundan Sabiha Gökçen bağlantısı da kısa zamanda bitirilirse, o belediye tarafından yapılıyor. Bitirilirse yine Marmaray'dan Ankara'dan gelen bir yolcunun Sabiha Gökçen Havalimanı'na aktarımı ve erişimi metro ile sağlanmış olacak. Ülkemizin her tarafında demir yollarında hummalı bir çalışma var. Hızlı tren hatlarımızda çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Yani önümüzdeki günlerde biliyorsunuz Sivas hattını yıl bitmeden işletmeye alacağız. Yine Konya Karaman arasını işletmeye alacağız. Yolcu taşıyacağız. Bunun yanında Ankara, İzmir, Bursa, Yenişehir, Osmaneli, Adana, Mersin, Osmaniye, Gaziantep hızlı tren hatlarımızda çalışmalar devam ediyor. Projelerini tamamladığımız hatlar var. Onlarla da ilgili finansman ve ihale çalışmalarımız devam ediyor. Yine Sabiha Gökçen'e yakın bir zamanda inşallah çalışmalarına başlayacağımız Gebze, Sabiha Gökçen, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, yeni havalimanı ve Halkalı hattıyla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Ülkemizin dört bir tarafını demir yolları ağlarıyla örüp hızlı tren hatlarıyla